Merhaba arkadaşlar, ben Mina.
Ben Murat.
Bugün sizlerle birlikte Zıpla Kazan 2'yi çekeceğiz arkadaşlar. İlk başta önceki bölümde daha böyle zayıf, yani daha böyle yapamayan, daha küçük konuklarımız vardı.
Önceki bölümden küçükler vardı.
Şimdi büyük konuklarımız geldi.
Hatta hatırlıyorsunuz Eymen'le Ömer. Arkadaşlar önceki sefer küçük olduğu için 6 kademe yapmıştık. Şimdi de bir kademe daha ekledik. Şimdi konuklarımızı çağıralım ilk önce.
Afra'cığım buraya gel. Bu bizim kuzenimiz arkadaşlar, Afra Kemal.
Yahya'cığım gel.
Bu da onun kardeşi Yahya. Şimdi ben de küçükten büyüğe başlasın ama ben ilk başta şunları tanıtmak istiyorum.
Bence de. Aynen bakalım.
Arkadaşlar birinci seviyede sakız var. İkinci seviyede eti puf var.
Eti puf.
Üçüncü seviyede albeni var. Dördüncü seviyede brownie var. Beşinci seviyede
Önceki Doritoslardan var.
Cheetos muydu bu?
Doritos.
He, Doritos. Yedinci, altıncı seviyede de Ruffles var.
6 değil, 7.
Çünkü yedinci pardon.
7.
Ama arkadaşlar şunu söyleyemedik. İlk gelene yine olmuyor.
Aynen. Ya ilk gele böyle atladın mı? Sen burayı da atlamazsın diye düşünüyorum artık. Yani o kadar.
Buraya atlayan atlamasın demek yani.
Yani. Hadi arkadaşlar şimdi başlayalım. İlk önce şunu atlayalım.
Yahya başlıyor Yahya.
Tamam Yahya.
Biz kenara geçelim şuraya.
Yine buraya buraya.
Şöyle. Şöyle atlayabiliyor muydum?
Bak.
Oraya Yahya.
Çizgi.
Bence bu topun yarısı burada ya, bence etrafı olsun.
Çizgi.
Tamam hadi bu olsun.
Eti puf.
Ayır.
Evet.
Biz buraya Tamam bir dakika.
Ben de sıra.
Yahya yanına gel ablacığım.
Yahya gel buraya.
Buraya ortasına.
Buraya gel.
Şuraya
Bekle Mina. Atlayabilirsin.
Al beni.
Al beni. Şimdi kendisi nerede?
Arkadaşlar ben buradan kendime göre bir şey aldım.
Ben atlıyorum. Ben atlıyorum.
Bunu sevdiğim için ben de bunu aldım.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada karavanımızın videosu kanalımızda var.
Evet arkadaşlar.
Bundan sonra onu da izleyin.
Öbürünü de izleyip bunu da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Hadi atlıyorum arkadaşlar. Dur buradan atlıyorduk. Çok saçma.
Al beni. Al beni.
Sıra bende.
Al beni. Ben şöyle beyazdan aldım ben. Beyazdan. Ben. Bu arada arkadaşlar Afra en büyüğümüz.
Ben de al beni aldım.
Evet, Afra arkadaşlar 11 yaşında, Murat 10 yaşında, ben 9 yaşındayım.
Kahverengi aldım.
Ama inşallah Nisan
Yahya da.
6 yaşındayım.
gününde doğum günümü kutlayınca ben de 10 yaşına gireceğim.
Belki oraya da video çekeriz.
Arkadaşlar bak şöyle, 10 yaşına geldiğinde Murat'la aynı yaş oluyoruz, sonra Murat Temmuz geçiyor, tekrar Murat büyük oluyor ama ilk başta aynı yaşta oluyoruz.
Aynen ben yine geçerim.
Belki doğum günü şeyini yaparsınız.
Evet arkadaşlar, belki doğum günüm olursa size doğum günüm videomuzu atabilirim.
Ben çekeceğim. Hadi lan.
Yahya'yı da göstereceğiz değil mi Yahya?
Yahya biraz üşüdü arkadaşlar. Hava çok soğuk.
Hayır. Hadi hadi atla.
Dışarısı buz arkadaşlar, karantina var. Biz dışarı çıkmazsa olmasaydı size her yeri gösterecektik.
Yahya hadi. Nereden? Buradan mı?
Hayır buradan buradan şuradan.
Ama dışarı çıkmaz.
Nereden? Hayır arkadan atlayamam ki o yaşlı ona.
Bugün cumartesi arkadaşlar. Cumartesi olduğu için biz de bahçede yapmaya karar verdik.
He.
Ve arkadaşlar biz önce korona olmuştuk arkadaşlar. Hepimiz korona olmuştuk.
Bekle bekle.
Sonra iyileştik. Şu an çok sağlıklıyız. Endişelenmeyin bunun için. Şimdi arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Şimdi sıra Yahya'da ve Yahya ikinci kademeden atlayacak.
Tamam, olur.
Yahya yine abi.
Yahya.
Abi şimdi Yahya yaptı.
Arkadaşlar bir de bir şey daha söyleyeceğim. Şirkete gittiğimiz, biz pazartesi günü şirkete gideceğiz.
Abi benim yoktu.
Bugün cumartesi. Pazartesi günü inşallah gidebilirsek Murat'la birlikte size de göstereceğiz. Yeni bir kedi aldık.
Bu arada şu kadar yavru kedi var böyle gri, ismi neydi bunun?
O kadar değil mi? Abartmış kadar şey.
Bak ismi neydi?
Duman.
Duman. İsmi Duman mı?
Arkadaşlar size karavan videosunu attığımızda oradan almıştık zaten. O yüzden orada
Bir dakika bekle. Hani hatırlıyorsanız karavan videosunda izlemeyenler vardır. İzleyin onu da. Tuvalet vardı böyle küçük. Onu koyduk.
onu içine koyduk. Sonra bastık gittik. İstanbul'a geldik.
Bir dakika bekle. Cam vardı ya arkadaşlar. Camdan dışarı kaçmış. Sonra abimler tekrar yakaladılar. Sonra da tekrar yerine koydular.
Bu sadece camı kapatmıyor musun?
Aynen. <laughs> Onu kapadılar.
Yahya oraya geldi.
Yoksa yani kedi biz giderken o şartlar yani.
Şimdi sıra Mina'da. Şimdi sıra Mina'da. Mina ikinci kademeden atlayacak.
Şöyle ben.
<laughs> İkinci kademe.
Ne şuradan şuradan.
İkinci kademe şurası Mina.
Oo, atlamışsın daha iyiydi. Evet arkadaşlar şimdi yapıyorum. Arkadaşlar ben umuyorum ben kazanacağım, umuyorum. Zaten öbür videoda da ben kazanmıştım. Ama bilmiyorum, büyükler de geldi. Belki kazanamayabilirim. Şimdi atlıyorum.
Hadi atla. Hadi.
Ya abi orada
Yine
Abi geldi.
şöyle yaptım yanlışlıkla.
Evet.
Arkadaşlar ben atlıyorum.
Sıra Murat'ta.
Arkadaşlar ben de kazanacağımı düşünüyorum. Buraya geçeceğimi düşünüyorum. Hadi atlayalım.
<laughs> Öyledir.
Ama bu sefer 7 kadar var, onu söyleyeyim yani.
Evet 7 kadar var.
Hayır Murat, şuradan atlıyorsun.
Buradan mı?
Arkadaşlar ben düşünüyorum Rafı atlayamayacağımı düşünüyorum. Ben düşünüyorum.
Çok zor, çok zor.
7.
Çok zor.
kademe arkadaşlar, biz siz yokken denedik, biz imkansız atlamak imkansız.
Yahya gel. 7. seviye. Gel Yahya.
1, 2.
Yalnız Mina'nın boru buz tutmuş.
Evet arkadaşlar dışarı çok soğuk.
Yine al beni.
Al beni geçirmiyorsun, yok.
Abi brownie bile alamıyoruz.
Aynen.
Ben bu yarışmayı kazanacağım.
Ben yapmış mıydım?
Yeni geldim. Bu yarışma benim arkadaşlar. Rafa
Arkadaşlar
Ben yapmış
benim.
bir de bakın.
Her şey benim.
mıydım?
Yapacak bir şey yok.
Sen yapmadın ama atladan sonra sen sıra.
Şimdi ben de
Arkadaşlar şimdi ilk önce şuradan atladık. Sonra buradan, bir dakika buradan, bir dakika da buradan atladık.
oradan. Şimdi
Arkadaşlar bir dakika bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar Rize'ye gidebilirsek size birkaç videoda söyledik ama arkadaşlar karantina biri geri geliyor. Ama evet seyahat yasağı geliyor arkadaşlar.
yasak, seyahat yasağı geliyor.
O yüzden gidemiyoruz ama inşallah gidebilirsek size de kardan böyle ev yapacağız. Orada kuzenlerimiz yaşıyor. Oradan kardan ev yapacağız. İçinde en son duran kazanıyor yapacağız. Ama yapabilirsek inşallah.
Çok soğuktur. Şimdi atlıyorum.
Aynen.
Ben Yahya'ya çıkaracağım.
Afra diyor arkadaşlar.
Brownie!
Brownie benim. Hadi arkadaşlar şimdi yine hadi.
Evet, yavaş yavaş ilerliyorum.
Ben de.
Arkadaşlar Yahya da.
Arkadaşlar
Yahya konuş, Yahya konuş.
ben bu şeyi alacağım.
Rafa alacağım. O yüzden inanıyorum.
Yahya bunu aldı.
Hayır.
Hadi biliyorsun arkadaşlar.
Allah. Biraz daha gidelim.
Şu an 3. kademe arkadaşlar. Bir yerden 4'e geçecek. Koş bir.
Acaba
İyi Yahya. Tamam.
Yahya herkes biraz acı var diye.
Atıyorum.
Hadi ya! Bu ya!
Brownie. Ben atlayacağım.
Arkadaşlar.
Şu abini kaldı orada, ne yapacağım?
Çekileceğim.
Atlıyorum. Çekilin.
Abi bekle. İlk önce arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şu an BK'da bunda artık kameramızı vereceğiz. Video bitince.
Hadi atlıyorum ben.
O anda emek kaybediyoruz yani.
Çekilin. Çekil Mina.
Bak buranın işte.
Mine çek. Aa, Mine Murat buraya bastı.
Bakayım nereye bastın?
Bastın mı?
Hayır ya, iz çıktı arka.
Sakıza mı bastın?
Tekrar atlıyorum.
Şuraya.
Hayır bir daha.
Bilmiyorum, buraya gel
Hiç fark etmedi.
Ama arkadaşlar üçüncü seviyede çekersek şöyle yapacağız galiba.
ablacığım. Bir daha yapmaz. Dur ablacığım.
Tam olarak bilmiyorum da. Buraya bir tane bant çekeceğiz. Karelerin içine koyacağız, öyle yapacağız. Bilmiyorum tam olarak. Ama daha karar vermedik.
Tamam.
Ama böyle yapacağız.
Onda çıkacağız inşallah. Atlıyorum. Çok, çok mu ileri gittim?
Yok burası.
Evet. 1, 2, 3.
Ya Murat Brownie. Brownie'leri bitirdik arkadaşlar. Ay Brownie. Yahya da Yahya en arka seviye.
Murat en uzunumuz ve bak Afra büyük ya. Murat Afra daha uzun ve daha şanslı var ama kullanmıyorsun şansını.
Bu arada bir dakika. Herkes boyunu biliyor mu? Herkes boyunu biliyor mu?
Ben mi?
Hayır, Murat.
Herkes boyunu biliyor mu? Boyunu biliyor musun?
Haydi.
Kaç santim olduğunu biliyor musun?
Ben 1.40'ım.
Ben 1.30'um. 32'yim.
1.40 musun?
1.40.
Ben 1.32'yim.
He. Ben 1.50'yim.
Yahya 1.31 1.28. Sıra Yahya'da.
Tamam.
Yahya atlayacak en arkadan, en arka seviyeden.
Ben böyle şuraya geçelim.
Pardon, ben 1.30 34'üm.
35 34 şimdi.
Ben 1.34'üm.
Yahya en arka kademeden atlayacak Yahya.
Ay!
Yahya geldi.
Olmadı.
Şura.
Ben de sıra.
Sıra Mina'da. Yahya buradan alasın.
Arkadaşlar bir de şu banta bastıralım. Ya banta bastıralım. Afra, Yahya.
Dördüncü seviye arkadaşlar burası olacak galiba.
Afra, hayır kapı kapı. Kapı gri.
Kapı.
Oo!
Mine kazandı ki yarışmayı.
Belki biz kazanacağız. Nereden biliyorsun?
Olabilir, bilmiyorum. Ruffles, Ruffles.
4 oldu, 4 oldu, 4 oldu.
I know, I Ruffles diyorum. Ruffles yeşillerden.
Ben de atlıyorum, ben atlıyorum değil mi?
Arkadaşlar parmağımın ucunu hissetmiyorum.
Hadi atlıyorum.
Çok acıyor yani. Yahya ne
Yahya çekil.
Ben ne yazayım? Ya Brownie
Afra
Geldi.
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 yine mi ya?
Brownie geldi. Sıra bende.
Sıra sende.
Oğlum ayağın gerçekten çok acıyormuş he.
Ben bu yarışmayı kazanacağıma inanıyorum.
Ben de oturacağım ya.
İlk brownie alan bendim. İlk Ruffles olan da benim. Başka Ruffles olan yok zaten.
He öyle mi Afra?
Yahya çık, Yahya çık, Yahya çık, Yahya çık.
Rakibimizi olacaksın.
Ayağım ne kadar acıdı ya.
Tamam, 4 olsun.
4 olsun.
Ama daha şu anda olabilir yani. İlk yapıyorum.
Ya sen de sıra geç. Ya sen de Doritos kazan.
Aynen.
Yahya dur, kazanması biraz. Yahya, Yahya, Yahya.
Arkadaşlar önceki videoda Yahya, Eymen diyor. Eymen, Yahya daha küçük. Eymen daha büyük ama daha fazla atladı. Buraya atladı. 6.
Arkadaşlar ben ya Ömer arkadaşlar Ömer hep şöyle yapıyordu, buraya geliyordu. Ben buraya geliyorum.
Ben alacağım.
Ben onu alacağım.
Hep bırakmadım.
Sonra tek başıma yiyeceğim. Şunu
Arkadaşlar bu arada Eymen'den selam.
Eymen'e selam söylüyoruz.
Eymen'le Ömer'e.
Şu Ruffles'ı tek başıma yiyeceğim arkadaşlar.
Eymen'le Ömer'i de çok seviyoruz arkadaşlar. Murat'ın kuzenleri. Çok tatlılar.
Ömer'i biliyorsunuz, gördüyseniz bu hep şöyle yapıyor.
Minnoş minnoş çocuk ya.
Yani bak şurası, bak hep şöyle yapıyor. Şöyle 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 gidiyor.
Buraya atlıyordu hep böyle.
Bir de bu yoktu arkadaşlar şuraya.
Koşarsam hızlı koşarım.
Şuraya atlıyordu. Ben izlerim o videoyu arkadaşlar.
Afra da büyük hayranımız.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Lütfen bize abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yahya.
Eymen'i çok seviyoruz.
Bizim videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Atla onu, atla sen. Atladın mı en arkadan?
Atla, atlasana ya, niye oraya gidiyorsun?
Mine buraya gel, Mine buraya gel.
Kapıda atlayacak arkadaşlar.
Yahya al benim ya.
Bu arada Eymen'le Murat'ı çok seviyorum.
Mina'da sıra arkadaşlar, sıra Mina'da.
Merhaba mı? Ay çok korkuyorum.
Şimdi Mina.
Ben çok korkuyorum.
Evet arkadaşlar, ben kazanacağım. Buna eminim. Bunu dondu ama neyse arkadaşlar, geçelim buraya.
Hadi atla.
Hadi bakalım Mina. Oo.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bakmak istiyorum.
1, 2, 3, Mina.
Atla.
Boş atladı ya. <laughs> Tamam, bu Drafus Brown yarısı bir çizgiye bastı.
Abi ben atlayacağım bu sefer, inanıyorum.
Sıra Murat'la Yahya buraya gel.
Haydi Murat.
Haydi bismillah.
Dur bekle ben.
Oo.
Hadi zıplıyorum. Bir.
Oo.
1, 2, 3,
1, 2, Murat. Brownie, brownie. Hala ağaç yapıyor ya öyle.
Ay ya diyorum ki ayağım daha çok açılsın.
Arkadaşlar ben şuraya atladığımda parmağım bak.
Ayağım.
Ayakkabı zaten bana küçük geliyor.
Şöyle oldu. Buradan bir parmak çıkmadı.
<laughs> Ayakkabı yırtılıyordu.
Benim ayağım.
Arkadaşlar ben bu kazanacağım bunu. Geldim, konuk olarak geldim.
Benim ayağım öldü.
Her zaman konuklar kazanıyor genelde.
Benim ayağım bitti.
Kazanacağım bu video. Bu
Öyle mi canım?
Bir dakika, şu nasıl bir şey yapıyorum.
Benim ayağım bitti.
Yalnız ayağım öyle bir acıktı ki hala şu an acısını çekiyorum.
Koşuyorum. Ya yine mi konsantre işte olmaz.
Ben de zaten Özgür istiyorum, sen mi kazanacaksın canım?
Ama çok zor ya. Ama en azından ayağım iyi şeydeydi.
Hadi Yahya.
Ayağım kendine gelmeye başladı.
1, 2, 3. Ya! Ya!
Hadi be! Ya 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 al al. İyi misin?
Aynı videodaki gibi Murat'ı arkadaşlar, Murat'a oh no, ona eklemiştik
Şöyle.
Evet.
belki Yahya'ya da ekleyebiliriz ama arkadaşlar eklemeyecek çünkü öbür türlü para kazanamıyoruz arkadaşlar.
Hayır, eklemeyeceğim. Arkadaşlar telif yemişiz ya.
Telifim. Neyse şimdi Mina'da sıra.
Neyse. Mina hadi.
Balık atlarsın ya.
Mina yapabilirsin. Hadi Mina bu yarışı sen kazanacaksın. Hadi.
Balık böyle yaparsan artık yapamayacağım Afra.
Aslanım. Aslanım.
Hadi yaparsın.
Balık atladım resmen şuraya ya.
Koçum benim. Bir dakika, bir dakika. Mina'nın konuşmasını alabilir miyiz? Hemen gel.
Evet arkadaşlar, aynı şey diyorum yine ben.
Oraya kamerayı dedim.
<laughs> Evet arkadaşlar, son turumuz olacak.
Şöyle.
Son atlayacağız. Sonra da video bitiyor arkadaşlar. Evet.
Kamera, kamera, kamera.
Atlayacağız. Ne ya?
Kameraya sallıyorum.
Arkadaşlar ben ayağım böyle şey koyuyorum. Ben daha hızlı oluyor.
Ne alaka?
İttiriyorsun sen de.
Öyle düşme ihtimali daha fazla oluyor bence.
Hadi bir, iki, üç. Brownie, brownie.
Bu ne?
Hadi Murat, hadi Murat, hadi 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 aslanım, aslanım.
Ay.
Yaparsın Murat. Koçum benim. Yeah.
Aa şey mi yapsak acaba? Kapıyı açsak dışarıdan mı koşsak?
Öyle olmasın. <laughs>
Tamam hayır, zıplıyorum.
Bu var ki.
Ay artık hiç zıplayamadım.
Ben ya.
Ben hep TikTok'ta görüyorum arkadaşlar.
Ama bir dakika, tekrar atlayacağım, tekrar atlıyorum.
Arkadaşlar ben hep TikTok'ta görüyorum.
Ama tekrar atlıyorum.
Böyle polis geliyor diye böyle şey yapıyorlar, polisin sesini yapıyorlar. Herkes böyle bu aradan evet.
Atlıyorum.
Apollo geliyor.
Lan ya ne yapıyor?
Ya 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 ya.
Bir atlayamadım.
Ah koluma geberttim zaten.
Yahya gidiyordu. Ben çık oradan.
Ben seni görmedim bile.
Ya Murat.
Hayır Brownie.
Ama ben buraya zıplamıyorum.
Hayır ben alamadım.
Brownie. Buraya bastım buralara.
Atlıyorum.
Arkadaşlar
Çıkın atlıyorum.
Arkadaşlar abone olmayı arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Ya ben zor biliyorum ya.
çok zor.
Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Arkadan da ben de atladım.